Dostlar, sarı oğlanımızın iğnesini yapalım. Önce böyle tek tek yapıyoruz ki hapını da koyduk mamasının içine. Heh. Evet. Yaptık. Şimdi tek tek yapmamız gerekiyor. Çünkü önce bir sarı oğlana yapalım.
Hayır, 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 hayır. Tek tek.
Sonra ötekilerine tek tek.
Tamam, tek tek yapacağız.
Evet.
Tamam, yesin o, ondan sonra size de. Tamam, yavaş yavaş, yavaş. Yavaş.
Bekleyin, o yesin.
Yavaş.
O iyileşsin çünkü. Heh. Düzelmişken sizde bir şey yok. Bekleyin siz, size de yapacağız.
Bir de iç parazit hapı var içinde.
Evet evet, içinde. Yedi mi onu da?
Onu yiyor, o yesin, onlara geç bir şey. Hayır, hayır.
Evet, ona tek.
Evet.
Aynen. Dur. Yedi bence onu.
Yuttu.
Hapı yuttu da o yüzden. Dur dur.
Aha, yuttu, yuttu.
Dur bekleyelim, bekleyelim.
Gel, gel, gel. Tamam. Hayır, kavga yok.
Geldi geldi Can, geldi.
Gel, gel.
Heh. Gel.
Tamam, tamam, gidiyor. İğnesini de yaptım.
Evet, eline sağlık. Hadi bakalım. Dostlar, bugün geldik Çatak'taki dostlarımızı doyurmaya. Ah ah.
Sarı olan düzeldi, bir de yavruları oldu.
Evet, sarı oğlanın yavruları şurada. Burada 5 tanesi. Ay nereye gideceğini bilemiyor. Kıyamam sana. Hadi yiyin bakalım, afiyet olsun. Suyunuzda sabah geldik onları doyurmaya biz. Dedik öğlende gene gidelim, doyuralım. Bu sıcakta susamışlardır.
Çok güzel.
Evet, çok sıcak. Derecenin üstünde bir sıcaklık var. Biz zor dayanıyoruz. Allah bu patili dostlarımıza yardım etsin. Elimizden geldiği kadar gelmeye gayret ediyoruz. Doyurmaya, suyu getirmeye. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın dostlar, sağlıklı kalın.